Hem gazi sayıldınız, hem istirahat edersiniz. He.
Kardeşlerini kıskanma Cerkutay.
Turgut Bey, onca işitmedim. Kimse gelip de bana Gazi Cerkutay demedi.
Kardeş, sen onca vakit duymazım, duymazım diye kafa dinlemedin mi?
Ne ya? Dinledim valla. Doya doya yedim, içtim. Oh.
Gayrı obanın aşları kesmez seni. Alıştın Ülgen Hatun'un aşlarına mı?
Şimdi Allah için maharetli hatun.
Cerguday.
Bu işitmediğim vakitlerin intikamını alır sanki. Olmayacak yerde sesini işitirim.
Allah Allah. Sen esah mı dersin Cerkutay? Sen şimdi Ülgen Hatun'un sesini mi işitirsin?
Cerguday. Gel hele.
İşitir misin hala?
He, işitirim. Vallahi beni çağırır.
Aman kardeşim korkutma bizi.
Cerkutay? Kardeş sen zaten gazi olmuşsun.
İşitmekle de kalmam. Kokusu. Aşının kokusunu duyarım. Bulgur aşı kokar. Allah.
Meraklanmayasın Cerkutay'ım. Ülgen Hatun'un sesini biz de işitiriz. Ama o yemeklerinin kokusunu duymak senin maharetindir.
Öyle yattığınız yerden beni kandırırsınız ha. Alacağım olsun. Alacağım olsun. Murat evlat.
Haydi koş. Bekletme bulguru. Haydi.
Helal olsun.
Ye. Hepsini ye.
Cerkutay.
Ellerine sağlık. Pek de acıkmıştım Ülgen Hatun. Ama hala işitmem.
Ne? Nasıl? Hala işitmez misin?
Yayan geldim yayan.
Ne? Vallahi duymaz. Neyse, ye Cerkutay ye. Afiyet olsun. Sen tasa etme, tasa etme. Ben senin kulaklarını açmanın yolunu bulacağım. Bir ot varmış. Ot varmış. Afiyet olsun. Ot varmış. Ben otu buldum. Anladın? Bulacağım. Ben senin kulakların açılacak kulak. Ben ne yapayım? Sen ye Cerkutay. Al ekmekle ye.
Yiyorum, yiyorum. Çok pek güzel maşallah.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ne diyorsun, ne diyorsun? Duymuyorum. Duymuyorum, duymuyorum.
Diyemem. Hey.
Ülgen Hatun, ne edersin?
Giderim. Gir.
Ah, bismillah.
Bismillah.
Ellerine sağlık Ülgen Hatun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun kardeş. Bize de bırakacaksın inşallah.
Gelin kardeş, gelin, hepimize yetecek kadar var.
Ben duymaz oldum. Duymazım. Ben duymazım.
Cerkutay, bize de kalır he mi?
Osman Bey sizi çağırır.
Beni bekletilmez.